Off by the captain.
Yarriva! Oley! Haydi bakalım. Helicarrier'e güzel bir yolculuk. Ve evet, merhaba arkadaşlar, ben İlker Mete Özkan. Hepiniz LEGO Marvel Avengers'ın 67. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son bakın bu havada uçan araçları adlı tanıtım videosunu çekmiştim. Bugüne Helicarrier bölümünü %100 komple tanıtacağım. Hazırsanız başlıyorum. Ve evet. Etrafta dolaşma tamamlandı. Mini kit, yani altın küp parçasını da almış oldum böylelikle. Evet. Oraya da gizlilikle girmem gerek. O da Black Widow'un AO kostümüyle. Evet, bir yerde bir tarama varmış. Aa, zincirler. Önce kendimi gizleyip oradaki lazer sistemini kapatıp sonra da zincirlerden geçip altın küp parçasını da alayım dedim ve aldım. Evet. Şimdi buraya geldim. Bakın orada Stanley mahsur kalmış gördüğünüz gibi.
Uh-oh, this wasn't in this month's bullpen bulletin.
Onu kurtarmam lazım. 1, 2, 3, 4.
I'll show you how we do Lego games the Marvel way.
Ve gelelim önemli bir yarışa. Haydi bakalım, yarış zamanı. Evet. Biraz daha hızlansam iyi olacak.
Evet. Ve <clears throat> yarışta bir dakika sürmüş arkadaş. Ve evet. Yarış bitti. S.H.I.E.L.D Mini Carrier'ını da aldım böylelikle gördüğünüz gibi.
From the party we don't like. No, you may not use either company or personal possessions to spell out new messages against the company's economic policy.
Evet. Bir altın küp parçası daha aldım gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bunları halletmem lazım. Ama önce şunu onarmam lazım. Ve onarıldı. Şimdi elektrik gücümle onları doldurmam lazım. Bu da tamamdır. Şimdi Ultron'un da onu açması lazım.
And now a moment of silence for Agent Crossbones, an unspecified incident. Local rules, alternate dimensions, and an unnamed
Ve altın küp parçasını da aldım böylelikle.
Over and over. Back to work.
Evet. Ve onu da onardım. Şimdi oraya Captain America lazım. Ve o yerde açıldı. O altın küp parçasını da aldım gördüğünüz gibi. Evet, zihin kontrolüne gelelim sıra. Onun için Vision şimdi onun zihnini kontrol ediyor. Ondan o kaldırıcı açmasını istedi. Ve oraya gideceğiz şimdi.
Hızlı inşaat taktiğiyle
Once again awarded a 12 for his work on Secret Missions, and we are all just super thrilled for him.
şimdi onları, o kodları aklımda tutabilme gücü ve onları doğru yazabilme gücü özelliğine geçtik.
Really,
Sanırım o kutuda istediğim şey. Ve bir altın küp parçası daha aldım. Ben altın küp parçalarda bir mini kit diyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yanlış anlamayın yani. Evet.
I think
Gördüğünüz gibi yarış tamamlandı. Evet, birazcık Black Widow Vision Show'u izleyelim sayın seyirciler. Böyle mal mal orada inmekle olmaz bu iş. Evet. Bir karakter daha aldım oradan. Adı da Mockingbird. <clears throat>
Access granted.
Evet, 10 100 taramayla orayı açtım gördüğünüz gibi. Şimdi o kumanda merkeziyle o yandaki yeri açacağım ve altın küp parçasını da almış olacağım böylelikle.
It's not glamorous work, but somebody's got to do it.
S.H.I.E.L.D thanks you for your continued work.
Evet. Şimdi onu açmam lazım ama 3 tane şey var. Onları da halletmem lazım. 1.
Oradan şimdi denge tatlısı denge dikkatli geçmesi lazım ve 2
Agent Roberts is once again awarded Agent of the Month for his work on his secret missions.
ve son kol 3.
All just super thrilled for him.
Gelelim altın küp parçasına. İşlerden mı yorucuymuş arkadaş. Evet. Ve o altın küp parçasını da aldım gördüğünüz gibi.
It's not glamorous work, but somebody's got to do it. The Avengers, huh? Gotta admire them for all the world-saving they do.
Evet, bu Ajan Williams.
But I wish they'd have a little more consideration for the little people.
Gördüğünüz gibi.
Take Tony Stark, for instance. Last time he was here, he was snacking on blueberries, ended up dropping more on the floor and into our machinery than in his mouth. And who has to clean up after him? Yours truly. And you, I guess. I mean, you can't possibly listen to me complain for that long and not want to help, right?
Evet. Onun için 10 o kirazlardan 10 tane bulmam lazım.
S.H.I.E.L.D. thanks you for your continued work.
Çabuk olmam lazım. Çok hızlı.
They might not seem it, but blueberries are actually a pretty big security risk.
Çok çok.
One rolls into the wrong vent and boom, helicarrier plummets into the ocean.
10 4. Kaldı geriye 6.
Maybe I should just call Dr. Cho. I can handle it.
5.
Communications are reminded that Dr. Mills has been vetted as a non-Hydra agent. Just because he left your department doesn't make him a total traitor 100% of the time. Just a sometimes traitor.
6.
S.H.I.E.L.D.
Access granted.
7.
8, 9 ve son bir tane daha var. 10.
Agents are reminded that photostatic veils are not to be used for pranking purposes.
Görev tamamlandı.
Cafeteria staff are being equipped with countermeasures to prevent pranksters from taking two desserts at mealtimes by disguising themselves as other agents.
Evet, Quicksilver'ı görüyorsunuz mu sayın seyirciler?
Should have mentioned, but don't eat any of the blueberries you find.
Nasıl da güzel uçuyor böyle.
Might sound dumb, but I have to itemize them all before I can complete this mission.
Oo!
Plus, it's a bit gross. Let's see, if we take the average amount of blueberries in the bag, subtract the amount seen being consumed by Stark and other Avengers on the security cameras, then... Great! This should be all of the rogue berries accounted for. Here, take this for a job well done.
Evet, The Protector denen karakteri de almış oldum böylelikle.
Anyone else bothered by how quickly they managed to rebuild the base in New Mexico?
Maybe I should just call Dr. Cho.
Evet.
No.
Şimdi onun bir isteği var.
I can handle this.
Onu halletmem lazım.
While we're all delighted that Dr. Cho's cradle technology succeeded in creating an entire being, its structure was a little compromised during the process and it requires some maintenance. I propose that we cause a disjunction between the push connectors and the dynamic core. This should culminate in the extracellular architecture suspension I'm sorry. Basically what I mean is we need to turn it off and on again.
Evet, onun için Iron Man'e ihtiyacımız var. Iron Man Mark 5 iş başında.
Even with such cutting-edge technology as this, you can't beat the classic reboot technique.
Ama onun için de Odin'in oğlu Thor'a ihtiyacımız var. Ama onun yerine Quasar var.
Oh, sorry. I forgot that Dr. Cho encrypted the startup sequence. She never got around to showing me how to bypass it. But never mind.
Allah.
I'm sure you'll have it cracked in no time.
Evet, o şifreyi hallettim gördüğünüz gibi. Şimdi oradaki şifreyi halledeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
All agents on the bridge are reminded not to take off their shoes while at their desk. Not only is it incredibly unprofessional, some of you don't even bother to wear socks.
Evet, şimdi yüz taranması yapılıyor. Ve evet. Görev tamamlandı.
It seems to Worked! The cradle is back online.
S.H.I.E.L.D bilim kadınına, bilim adamı bana teşekkür ediyor.
Now, for future tests, I believe we just need to revise both the mechanical integration and the synthetic pull in order to...
Daha çok bilim kadını işte.
Sorry, I'm doing it again, aren't I? Thank you. I'll be sure to credit you in my notes.
Evet, Iron Man Mark 25 zırhını aldım bir yandan gördüğünüz gibi.
So many variables. I wonder if a few basic adjustments could draw the required response.
Evet, onun bir isteği daha var. Onu halletmem lazım.
Every time I see the Avengers, I wonder, could I be a superhero?
Yine.
It seems as though many do start their heroic careers as scientists. Maybe all I need is the right scientific disaster? Well, let's not jump the gun. To start with, I'm not even sure what kind of weapon I would use. Though I imagine there'd be plenty lying around here. Could you perhaps fetch me some so I can perform some tests?
Apologies for the interference, folks.
Evet, 4 tane malzeme getirmem lazım ona.
Maybe if we hadn't spent all of our budget rebuilding everything, we
1. Bu 1. Bu 2. Bu 3.
Dr. Harkness, please report to the landing strip. The Quinjet is double parked and is currently being
Bu da 4.
I'm still unsure on what type of weapon I would actually be able to wield, so some variety would be appreciated. That's quite a selection.
Ve S.H.I.E.L.D bilim kadınının ikinci isteğini de hallettim gördüğünüz gibi.
I hope S.H.I.E.L.D. doesn't mind me borrowing them. You may want to be somewhere else for the next stage of the experiment. As I said, I'm a bit new to these things, and I wouldn't want to have to regrow one of your appendages if something goes wrong. <laughs> Thanks for your assistance.
Evet, Doktor Helen Cho'yu aldım gördüğünüz gibi.
Good to have you. Remind you that they put in as much effort as all field agents, scientists, and communication experts. Which I'm sure is largely terrorism.
Evet, şimdi tarama bölümüne gidelim. <coughs> Evet. Onu halletmem lazım. Hawkeye biraz. Evet. Onu da hallettim gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu lazerle de bu işi halledeceğim. Bu bir. Bu da iki. Evet, son bir adım kaldı ve şimdiden sizinle vedalaşayım arkadaşlar. Ve evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Bolot 43 SV Gameplays ve Buğra Pro Player adlı o iki kanala da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader, Lego Star Skins ve Spider-Man Saga adlı o 4 kanala da abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.